Kusura kalma Refik Efendi. Seni de yordum ama çok alınacak şey vardı. Tek başıma baş edemem diye şey ettim.
Yok canım, ne olacak ki? Elime yapışmaz ya.
Sağ olasın.
Yalnız bir bardak su verirsen içerim.
Tabii tabii hemen. Senin kız nasıl? Kalbinde falan bir şey yok inşallah.
Yok, iyi şükürler olsun.
Ah ne üzülmüştü rahmetli Şükriye Hanım Nazlı için. Bütün organlarını bağışlamıştı. Ölünce insanlara hayat versin diye.
Ya, hiç bilmiyordum.
Bir keresinde ne dedi biliyor musun Nazlı için? Allah'ın gücüne gitmesin ama Allah'ım al şu canımı da kurtar çocukcağızı diye geçiyor içimden.
Hay Allah.
Tamam tamam Refik Efendi dokunma, ben ben hallederim.
Kusura bakma. Ben Şükriye Hanım'ın öyle düşündüğünü hiç bilmiyordum. Allah rahmet eylesin. Allah bin kere razı olsun. Bağışlamış gibi oldu.
Amin Refik Efendi amin.
Neyse, kusura bakma. Ben gittim.
Sağ ol tamam.
Sakin ol Refik. Sakin ol. Hiç kimse bilmiyor. Hiç kimse.
Ay Mualla gözünü seveyim bak ağır bir laf edeyim deme ha.
Ne diyeyim Atifet?
Ay canım ne bileyim işte doğru düzgün konuş. Yani Refik Bey'le papaz olmayın da. Ay, yuva falan dağılır kızım Allah muhafaza.
Vallahi hiçbir şey umurumda değil Atifet. Benim kızımın istikbali söz konusu.
Ay hatırlamıyor musun geçen defa olanları?
Beraber girmeyelim şimdi. Sen önden git, ben sonra gelirim.
Ne olacak ya, anlasınlar sevgili olduğumuzu. Hatta bütün dünya bilsin.
Olur mu öyle şey? Laf söz olur şimdi boşu boşuna. Zaten akşam oldu, ben gideceğim.
İyi, nasıl istersen. Nazlı, ne olursa olsun kim ne derse desin seni sevdiğimi unutma, tamam?
Atifet.
Nazlı.
Anne sizin ne işiniz var burada?
Demek Fırat'la berabersin. Bunu göreceğimi ölseydim daha iyiydi.
Anne vallahi bak.
Sus konuşma. Sus.
Anne.
Ah.
Mualla iyi misin?
Anne iyi misin?
Ay Mualla, Mualla iyi misin?
Anne. Anne iyi misin? Gel şöyle otur.
Ah. Şu ilacım, ilacım çantamda.
Ay, çantamda mı?
İlacım.
Al anne. Anne. Anne hadi kalk, böyle olmaz. Bir hastaneye gitmemiz lazım.
İstemiyorum, gitmeyeceğim. Hiçbir yere gitmeyeceğim. Burada öleceğim. Sen de benden kurtulacaksın. Rahat edeceksin hayatında. Hiçbir yere gitmiyorum.
Anne kurban olayım böyle söyleme ne olur bak.
Ah, ah, ay canım kızım benim. Pamuklara sararak büyüttüm kızım. Benim bir tanem biriciğim. Bana yalan söyledin sen. Nasıl yalan söyledin? Yeminler ettin üstelik. Bana yalan söyledin sen.
Anne söylemek zorundaydım çünkü sen sevmiyordun onu.
Bile bile gittin ona. Bile bile gittin sen ona. Bu adamın babana neler yaptığını bile bile gittin o adama sen.
Anne yemin ederim Fırat kötü bir insan değil. Vallahi bak pişman olup babamı işe almış. Ya benim hastane masraflarımı ödemişti. Anne ne çabuk unuttum bunları.
Ah, tamam arkadaşım tamam.
Ne yapıyorsunuz burada? Delirdiniz mi siz?
Ş- şey Refik Bey, e, biz Mualla'yla kumaş almaya çıktıktı da geçerken Nazlı'yı da alalım öyle eve gidelim dedik yani öyle şey ettik.
Bir de burada niye oturuyorsunuz böyle? Yüzünüzden düşen bin parça.
Baba annemin kalbi sıkıştı.
Kalbim mi sıkıştı? Uzun zamandır böyle bir şey yoktu. Nereden çıktı bu şimdi? Ne oldu? Hadi hastaneye götürelim seni.
İstemiyorum. İyiyim ben, iyiyim. Eve gitsek yeter, istemiyorum.
Tamam ben götürürüm.
Anne ne olur hadi kalk.
Kalk. Kalk.
Vallahi benim yüzümden değildi değil mi? Son zamanlarda sana epey kötü davrandım. Bağırmalar, çağırmalar. Ama artık öyle olmayacak. Her şey eskisi gibi olacak. Öyle bağırmaymış, çağırmaymış yok artık.
Yok senin yüzünden değil. Fırat denen baş belası yüzünden canım sıkkın biraz.
Niye ki?
İşte bilmiyorum ya. Bak Refik, benim şu kadarcık hatırım varsa Nazlı'yı o şirketten alırsın.
Tamam tamam ama sen de biraz sabret. O şirketteki resmi bitirince ayrılacak zaten. Ondan sonra istemiyorsan çalışmaz. Seninle beraber evde dizinin dibinde oturur. Hı?
Anne, sana çorba yaptım.
İstemiyorum, aç değilim.